Merhaba TÜRK MİLLİ HAREKETİ izleyicileri. Ee, yayınımıza hoş geldiniz. Ee, bu kanalımızın ilk yayını, kanalımızın ilk konuğu e, TÜRK MİLLİ HAREKETİ kurucusu ve Genel Başkanı Sayın Volkan Pekak. Hoş geldiniz Volkan Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk Şükran Hanım. Çok teşekkür ederim. İyiyim. Ee, daha iyi olduğum günler de olmuştu. İnşallah hep beraber Türk milleti olarak daha iyi günlerde de görüşeceğiz. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Volkan Bey, ben sizi tanıyorum, dostumsunuz, arkadaşımsınız. E, fakat e, bu hareketin kurucusu olarak e, sizleri izleyicilerimizle tanısın istiyoruz. Kendinizden kısaca biraz bahseder misiniz acaba?
Ee, tabii memnuniyetle. Çok teşekkür ederim. Ee, ben bin dokuz yüz seksen bir yılında Ankara'da doğdum. Ee, öğretim hayatımı e, Ankara Kocatepe Mimar Kemal Lisesi'nde ilk orta okulu okuduktan sonra e, Türkiye'de ve çeşitli ülkelerde iletişim, iktisat, hukuk, kamu yönetimi eğitimlerimi tamamladım. Şu anda da e, sosyoloji eğitimimi tamamlamaya uğraşıyorum. E, ülkücü bir kökenden geliyorum. Böyle bir e, durumumuz var. Hassasiyetlerimiz tabii ki e, ben ülkücüyüm diye herhangi bir e, Atatürk Türk milliyetçisi ya da kendini bu vatana, bu millete her ne e, kimlikle e, bağlı hisseden e, herhangi bir vatandaşımızdan daha yoğun değil. Sadece kendimi ifade etmek adına e, böyle bir gelenekten geldiğimi açıklamak isterim. E, durum bu şekilde. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Sizinle sohbetimizde, daha önceki sohbetlerimizde aslında şöyle bir şeyden de bahsetmiştiniz. E, Mimar Kemal mezunusunuz e, ve Kocatepe Camii'ne çok yakın e, Mimar Kemal.
Evet,
Ankara'yı tanıyanlar bilir. E, o küçük anınızdan e, biraz üzücü ama sizi de bu yollara, bu milli duyguları edinmenize neden olan e, anıdan biraz bahseder misiniz bize lütfen?
evet, evet efendim. Ee, öncelikle bütün şehitlerimize rahmet diliyorum. Gazilerimize şifalar diliyorum. Bu yolda hayatlarını koymuş bütün bedenlere e, kutsalımız olarak baktığımızı ve yakınlarına ifade etmek isterim. Ee, az önce de ifade ettiğim gibi efendim, e, biz orta ve lise yıllarımızda özellikle e, Kocatepe Camii'nin yanında adını da bu camiden, semtten alan Kocatepe Mimar Kemal Lisesi'ndeydik. Terörün en e, zirve yıllarında, doksanlı yılların ilk yarısında E, günde belki beş altı bazen yedi sekiz cenaze, e, şehit cenazesinin top arabaları bando eşliğinde e, on metre yakınımızdan geçtiği yıllardı. Biz de o yıllarda e, tabii tam bir bilince sahip değildik ama e, damarlarımızdaki asil kanın uyanmasıyla e, kendimizi milliyetçi bir çizgide bulduk. Çok şükür, çok şükür. E, keşke o yıllar yaşanmasaydı. Ama biz yine eminim ki başka bir ateşleyici e, bulurduk kendimize. E, yolumuza da bu şekilde devam ettik. E, kendimizi bu milletin yaşayan şehitleri ilan ettik. E, onlara bir borcumuz olduğunu, onlara bir vefanın ötesinde e, bir borcumuz olduğunun bilinciyle yaşadık. E, böyle de yaşamaya devam ediyoruz. Teşekkür ederim.
E, şimdi e, evet e, biz gerçekten e, sadece terörle değil, e, her zaman tarihinde çok şehitler vermiş, vatanına milletine çok düz, e, düşkün bir e, milletin evlatlarıyız.
Evet.
E, açılım süreci oldu biliyorsunuz. Açılım sürecinde de e, birçok sıkıntılar yaşadık. E, bu açılım süreci geçti. Dün e, telli duvaklı, davullu zurnalı e, teröristleri, o evlatlarımızı şehit eden, kanlarına ekmek doğrayan e, kişileri ne yazık ki sınır kapılarında karşıladılar. E, böyle bir talihsizlikle karşılaştık.
Evet.
Aradan uzun yıllar geçti. E, bugün o kesim e, milliyetçilik ve vatanperverlik üzerinden manevi değerlerimizle, e, sinir uçlarımızla oynuyor adeta. Bunun karşısında e, bir de cumhuriyetçi olduğunu, milliyetçi olduğunu iddia eden insanlar Şeyh Said'in torunlarını incitmekten kaçınıyor. Böyle çok garip bir hal içerisindeyiz. Ee, bizler sizinle birlikte bu yola çıkarken ben kendi adıma şunu söyleyeyim. Gençliğe hitap eden aldık e, emrimizi. Tüm kaleler ele geçtiğinde e, damarlarınızdaki asil kana güvenin diyor. Asil kandan gücünüzü alın diyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Peki TÜRK Milli Hareketi neden kuruldu? Neden bu yola çıkmayı e, öngördünüz?
Evet Şükran Hanım, teşekkür ederim. Ee, biz de sizin ifade buyurduğunuz gibi e, gücümüzü öncelikle e, bin dokuz yüz otuz üç yılında Reşit Galip'in yazdığı E, ve ertesi gün gazetelerde e, Türk Çocuğu Yasası olarak ilan edilen andımızdan aldık. Devamında biraz daha büyüyüp bir üst bilince ulaştığımızda Atatürk'ün gençliğe hitabesinde kimlikleştirdik. Devamında yine bir olumsuzlukla karşılaşırız mı derken Atatürk'ün Bursa Nutku aklımıza geldi. Sen olumsuzlukla tabii ki karşılaşacaksın. Devletin polisi, jandarması devrimi anlamamış olabilir. Gerçek suçluyu bırakıp seni tutuklayabilir. Ama sen sağına soluna bakmayacaksın. Kim var diye bakmayacaksın. Yoluna devam edeceksin şiarından kendimize bir görev, bir emir edindik. Ve baktık ki e, Sarıbaşbuğ Gazi Mustafa Kemal Atatürk her sözünde bugünleri işaret etmiş. Buradan e, bütün bizi izleyenlere, seven sevmeyen herkese söylemek istiyorum. E, şu andımızı, e, Atatürk'ün gençliğe hitabesini ve Bursa Nutku'nu lütfen bu yayını izledikten hemen sonra tekrar okusunlar. Demek istediklerim e, zihinlerinde vücut bulacaktır. Biz de e, içinde bulunduğumuz bu hassas dönemde e, Türk milliyetçiliğinin, ne mutlu Türk'üm diyene şiarında bahsedilen Türk milliyetçiliğinin sorgulanmaya çalışıldığı, Cumhuriyet'in temel niteliklerinin çıkarılmak istendiği şu dönemde e, biz de kendimize durumdan vazife çıkardık. Dayanak noktalarımızı tekrar e, ifade etmek isterim. Andımız Atatürk'ün gençliğe hitabesi ve Atatürk'ün Bursa Nutku. Biz buradan yola çıkarak e, hiçbir parti gözetmeksizin bugün kendini ne mutlu Türk'üm diyene şiarında aidiyetlik bağıyla e, bağlı hisseden, herhangi bir partiye kendini gönüllü hissedemeyen o çoğunluğun sesi olmak için yola çıktık. Bizim bugün siyaset üretmek gibi bir çabamız yok. Ee, siyasetin göbeğine oturmak gibi de bir çabamız yok. Zaten bugüne kadar problemler çözülseydi bir şekilde çözülecekti. Ekonomi bir şekilde e, kendini yenileyecektir. E, üretim devam edecektir. E, ama biz daha farklı bir olgunun peşindeyiz. Türk'ün töresi, ırkı, vatanı elden gidiyor arkadaşlar.
Biz bunun korunması e, için yola çıktık. Atatürk ilke ve inkılapları, bakın Atatürk ete kemiğe bürünmüş bir insanın çok daha ötesinde bir fikirdir. Bir fikriyattır, bir olgudur. Atatürkçülük çok kutsal bir yoldur. Biz kutsal derken gidip de başkalarının kutsallaştırdığı gibi el etek öperek Atatürk'e bağlı değiliz. O tarikatlar, cemaatler gibi insanları putlaştırmıyoruz. Biz ona bağlılığımız, fikirlerine bağlılığımız. Bakın Atatürk ne diyor? Beni görmek demek, e, yüzümü görmek demek değildir diyor. Fikirlerimi yaşatabiliyorsanız beni gördünüz demektir diyor. Anladıysanız beni gördünüz demektir diyor. Çağının çok ötesinde bir insandan bahsediyoruz. Ama tehlikenin de öyle bir farkına varmış ki e, bütün ömrünü adamanın çok ötesinde. İsteseydi e, Türk milleti e, onu bir padişah yapmaya hazırdı. Atatürk isteseydi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurmayabilirdi. Kendisi e, hayatını en iyi derecede e, devam ettirir. Bu şekilde de e, bu dünyaya veda eder. Benden sonra ne olacağı da önemli değil diyebilir.
Bu noktada pardon,
Bakın Sakarya Meydan Muharebesi'nde çok önemli bir fotoğrafı var Atatürk'ün, Şükran Hanım. E, dürbünle Sakarya Ovası'na bakarken çizmesinin altı delik Atatürk. Bu millet delik ayakkabılarla, delik çizmelerle, çekirge yiyerek bu vatanı bize hediye etti. Hediye de etmedi. Biz bu vatanı gelecek nesillerden sadece ödünç aldık. Emanetin sahibi yeri gelecek bize emanetime niye sahip çıkmadınız diye de soracaktır. Bu duruma düşmemek için biz Türk Milli Hareketi'ni kurduk ve parti gözetmeksizin kendini Atatürkçü, Cumhuriyetçi, ne mutlu Türk'üm diyene şiarında birleşme çabası içinde olan herkese kapımız açık. Bizim teşkilatçılık anlayışımızda bir genel başkan, bir lider, doktrin, böyle böyle bir e, yönetim şekline kapımız kapalı. Türk milleti olarak beraber kurduk, beraber yöneteceğiz. Mevkiler, makamlar bizim için sadece temsil noktasında şu an kuruluş aşamasında bir e, isimden ibaret.
e, bu noktada tabii ki e, Türkiye Cumhuriyeti her zaman silahlı saldırı, silahlı bir savaş beklemiyor. Bunun kültürel savaşı var, bunun siyasi savaşı var. E, bir silahsız bir kuşatma altında olarak düşünebiliriz aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni şu anda. E, nasıl seslenmek istersiniz son olarak? Seslenmek istediğiniz kitle, gençler, e, vatanını milletini çok seven ama elinden hiçbir şey gelmeyen, kendini çaresiz hisseden, hayıflanan insanlara nasıl bir çağrıda bulunmak istersiniz?
Teşekkür ederim Şükran Hanım. Öncelikle şunu söylemek isterim. Titre ve kendine dön. Bizim gidecek başka bir vatanımız yok. Biz başka e, milletler ya da toplumlar gibi ülkemiz işgal altına alındığında başka coğrafyalara kaçma çabası içinde olmadık, olmayacağız. Son vatanımızı koruyacağız. Canımız pahasına, kanımız pahasına. Bizim gidecek başka toprağımız yok arkadaşlar. Bu vatanı, bu cumhuriyeti, bu toprakları kanla aldık. Kanla e, şu an elimizde tutuyoruz. Kanla da tutacağız. Ama biz diyoruz ki gelin e, bütün cumhuriyet aydınları, sanatçılar, bilim insanları, e, çiftçiler, madenciler birleşelim ve e, Türk Milli Hareketi Türk milletinin öz malıdır. Kimsenin babasının malı değildir. Kullanım hakları sadece ve sadece Türk milletine aittir. Kendini hangi partiden olursa olsun, hangi partinin lideri olursa olsun, buradan liderlere ben e, çağrıda bulunmak istiyorum. Parti genel başkanlarına. Atatürkçüyseniz, milliyetçiyseniz bugün birleşmek zorundasınız. Yoksa sizler de e, oynanmak istenen e, gizli planın birer parçası olarak tarihe hain olarak geçeceksiniz. Bizim burada e, birleşin derken herhangi bir e, paye istemiyoruz kendimize. Türk Milli Hareketi bunun için kuruldu. Türk milletinin sözcüsü olarak kuruldu. Türk milliyetçileri, Atatürkçüler, Cumhuriyet çocukları birleştiği zaman Türk Milli Hareketi de misyonunu tamamlamış olacaktır.
Ben de bu hareketin bir parçası olarak e, aranızda olmaktan onur duyuyorum. E, bizlerin arzu ettiği tek şey e, hiç kimsenin siyasi hedefleri değil, sadece Türk milletinin menfaati ölçüsünde e, bir araya gelmek, bir olmak, diri olmak e, ve geleceğe çocuklarımıza özgür bir vatan bırakabilmek.
E, buradan son cümlemiz şu olsun. E, Atatürk çocukları, Cumhuriyet çocukları, milliyetçiler birleşin. Ülkülerinizin, davanızın peşinden gidin. Göreceksiniz orada çok kalabalık olacağız. Ve kazanan biz olacağız. Atatürk'ün peşinden ayrılmayın. Birleşin, kazanacağız. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Saygılar sunuyorum.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum Sayın Pekak. Hoşça kalın.